yirmi iki otuz beşte kurulan bir saatin alarmı yirmi dört bin altı yüz saniye sonra çalmıştır. Buna göre alarm saat kaçta çalmıştır? Kaç saat geçtiğini bulmak için önce yirmi dört bin altı yüzü altmışa bölüp kaç dakika geçtiğini bulalım. dört kere altı yirmi dört, yani iki yüz kırk. Çıkarttık altı, altmış, bir kere çıkarttım sıfır, sıfır ve sıfır. Yani dört yüz on dakika geçmiş. Peki kaç saat geçmiş? Bunu da altıya bölelim. altı kere altı otuz altı, üç yüz altmış, çıkarıyorum elli. Şimdi elli dakika arttı ve altı saat olduğunu gördük. yirmi iki otuz beşe önce bir elli dakika ekleyelim. Ee, yani bir saatten on dakika az ekleyelim. bir saat eklesek yirmi üç otuz beş olurdu. on dakika azı yirmi üç yirmi beş olur. Tabii bir de altı saat eklememiz lazım. bir saat eklediğimiz zaman on iki, beş saat daha eklersek beş. Yani saat sıfır beş yirmi beş olurdu. Doğru seçenek Bursa. Saat sıfır sekiz on beş, yüz altmış saat kırk dakika sonra saat kaç olurdu? Öncelikle yüz altmış saat içinde kaç tane yirmi dört saat olduğunu bulalım. yirmi dört saat böldüğümüz zaman altı kere var. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. on dört çıkarttım. on altı arttı. on altı tane yirmi dört saat varmış. Bunu niçin buldum? Çünkü saatler yirmi dört da-, yirmi dört saatte bir aynı saate gelirler. Yani altı defa sekiz on beşe geri geldi ve on altı saat daha eklendi. Ee, bir de burada bir kırk dakikamız var. Şu anda bulmamız gereken sekiz on beşe on altı saat ve kırk dakika eklemek olacak. on iki saat geçtiği zaman bu sefer akşam yirmi on beş olurdu. Şimdi buna dört saat kırk dakikada eklemem gerekecek. Saat sekize dört saat eklersem on iki olur. Yani sıfır sıfır on beş olur. Bir de kırk dakika eklersem sıfır sıfır elli beş olacaktır. Doğru seçenek Adana. Bir saatin aynadaki görüntüsü yanda verilmiştir. Buna göre gerçekte saat kaçtır? Aynadaki görüntüler sağı solda, solu sağda gösterir. Yani şu anda bu akrebin gösterdiği yer şurası ise burada olması gerekecek ve buradaki sağda görüntü de burada olması gerekecektir. Yani şu şekilde gösterelim. Bu yukarıda yaptığım Kaymayı aşağıda gösterirsek saatin dokuzu otuz beş geçtiğini görürüz. Yani doğru seçenek Ceyhan. Saat altı on iken altı otuz olmuştur. Buna göre akrep ile yelkovanın arasındaki küçük açı kaç derece daralmıştır? Şöyle bilgiler verelim. Akrep on iki saatte bir tam tur atar. Yani üç yüz altmış derece ilerler. Yani yedi yüz yirmi dakikada üç yüz altmış derece ilerler. O halde bir dakikada üç yüz altmış bölü yedi yüz yirmi sıfır virgül beş derece hareket etmiş olur. Bunu aslında ezberden de bilmeniz gerekiyor. Bir de yelkovana bakalım. Yelkovan da bir saatte tam tur atar. Yani bir saatte üç yüz altmış derece ilerleyecektir. Yani altmış dakikada üç yüz altmış derece ilerleyecektir. O halde bir dakikada altı derece ilerleyecektir. Burada saat altıyı on geçe iken ve altı buçuktayken saat görüntüsünü çizdim. Bu kırmızı olan açının daralmasını soruyor. Şimdi buradaki açının kaç olduğunu bizim için çok bir önemi yok. Çünkü altı ondan altı otuza kadar yirmi dakika geçmiştir. yirmi dakikada yelkovan yirmi kere altı yüz yirmi derece ilerlemiş. Akrep ise sıfır virgül beş dereceden, yani sıfır virgül beş derece, yani yirmi dakikada on derece ilerlemiş olacaktır. Yani aradaki açı yüz yirmi eksi on, yüz on derece daralmış olacaktır. Yani buradaki açı kaçsa buradaki açı onun yüz on eksiği. Doğru seçenek Edirne. Saat üç kırk beşte akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı kaç derecedir? Bu deminki soruya benziyor. Önce bir saat görüntüsünü size göstereyim. Gözünüzde canlandırabilin. Bir önceki soruda anlattığım gibi bir dakikada akrep sıfır virgül beş derece, yelkovan ise altı derece hareket eder. Şimdi kırk beş dakika geçtiği için kırk beş dakika geçtiği için akrep yirmi iki buçuk derece hareket edecektir. Yani şurası yirmi iki buçuk derecedir. Bize sorulan açı ise şurası. Dar açıyı sorduğu için. O halde zaten şunun doğrusal olduğunu bildiğimiz için şuranın tamamı kaç? yüz seksen derece. yirmi iki buçuğu çıkarırsak cevaba ulaşacağız. yüz seksen dereceden yirmi iki buçuk dereceyi çıkarttığımız zaman yüz elli yedi buçuk derece olacaktır. Yani doğru seçenek Denizli. Saat dörttür. En az kaç dakika sonra akrep ile yelkovan üst üste gelir? Şimdi saat dörtmüş. Önce onu bir gösterelim. Yani şu şekilde. Burası dört. Şimdi ne demiştik? Bu yelkovan. Yelkovan bir dakikada altı derece, akrep ise bir dakikada sıfır virgül beş derece. Yani her dakikada yelkovan akrebe altı eksi sıfır virgül beş, beş virgül beş derece yaklaşıyor olacaktır. Şu açının kapanması için kaç dakika geçmesi lazım? Her dakikada beş buçuk derece yaklaşacak. Demek ki öncelikle şu açıyı bulmamız gerekecek. Akrebin saati dördü göstermesi için on ikiden başlarsak tam dört saat geçmiş olması. Yani dakikaya çevirirsek dört kere altı yirmi dört, iki yüz kırk dakika geçmiş olması gerekir. E, akrep her dakikada sıfır virgül beş derece ilerlediğine göre yüz yirmi derecelik yol almıştır. Yani burası yüz yirmi derece olmalı. yüz yirmi derecenin kapanması için her dakika beş buçuk derece kapanıyorsa yüz yirmi bölü beş virgül beş bize kaç dakika geçtiğini gösterecektir. Bu işlemi kolay yapmak için iki tarafı da on ile çarparsam bin iki yüz bölü elli beş. Bu işlemi yaparsak iki tarafı da beşe sadeleştirirsem payda on bir olur. bin iki yüzü de beşe bölersem iki yüz kırk olacaktır. iki yüz kırk bölü on bir dakika sonra üst üste geleceklerdir. Doğru seçenek Bursa. Saat beşten ne kadar sonra akrep ile yelkovan arasındaki açı dokuzuncu kez on bir derece olur? Şimdi öncelikle soruyu anlayalım. Şu anda saat beş. Şöyle yaptık. Yelkovan geldiği zaman şöyle bir on bir derecelik açı olacak. Bu birinci. Sonra akrebi geçtiği zaman da bir on bir dereceli açık olacak. Saat bu sırada hala beş olacak çünkü buradayız. Yani saat beş civarında iki defa on bir derece yakaladık. Daha sonra tekrar dönüş olacak. Şöyle sileyim, tekrar göstereyim.
Saat artık altıya yaklaşıyor. Ve bu tekrar gelecek. altı olacak. altıyı geçecek. Ve yine on bir derece. Ve yine on bir dereceyi yakalayacak. Yani altı civarında bir iki adet daha olacak. yedi civarında bir iki adet daha. Ve sekiz civarında bir iki adet daha on bir derecelik açıyı yakalayacağız. Toplam kaç oldu? sekiz defa on bir derecelik açı oldu. Saat sekiz suları. Yani şu andaki görüntümüz şu. Saat sekiz civarları, şurada bir on bir derecelik açı oldu. Ve şu anda tam dört saat geçti. Peki dokuzuncu kez on biri ne zaman yakalayacak? Bu tekrar dönecek, dönecek, dönecek ve şuradaki on bir derece yakaladığı zamanki geçen dakikayı soruyor. Çünkü şu ana kadar dört saatimiz geçti. dört saat zaten var. Yani üç saatli ışıklar zaten elimizde değil. Şimdi size özel bir formül söyleyeceğim. Çünkü bu formül çok önemli. Saat mesela şöyle diyelim yediyi on geçe akrep ile yelkovan arasındaki açının bir formülü var. on bir çarpı on eksi yedi çarpı altmış mutlak değer bölü iki. Bu açıyı verecektir. Yani formülümüz on bir hep sabit, altmış da hep sabit. Saati buraya yazıyorum. Dakikayı buraya yazıyorum. Bu aradaki açıyı verecek. Peki şöyle yapalım. Şurayı bir temizleyelim. Bizim dört saatimiz geçti. Bunu unutmamak için kenara yazdım. Aradaki açının on bir olması için formülümüz şu şekilde olacak. on bir çarpı x diyorum çünkü kaç dakika geçeceğini bilmiyorum. Eksi dokuz çarpı altmış bölü iki dakika geçtiği zaman aradaki açının on bir derece olmasını istiyor. O halde bu işlemimizi yaparsak şöyle silelim. on bir x eksi beş yüz kırk mutlak değer eşittir yirmi iki. Yani on bir x eksi beş yüz kırk yirmi iki veya on bir x eksi beş yüz kırk eksi yirmi iki. beş yüz kırkı diğer tarafa atarsak on bir x beş yüz altmış iki, burada diğer tarafa atarsak on bir x beş yüz on sekiz ve bir x bölü on bir karşıya atıyorum ve bir x bölü on bir olarak karşıya atıyorum. Peki hangisi geçerli? Hangi dakika bizim için önemli? Şu.
dokuzuncu kez on bir yakaladığı zaman saat yelkovan akrebin gerisinde olacak. Yani şu büyük olan dakika buradaki on bir, şuradaki on bir. Ama bizim için geçerli olan geriden yakaladığı, yani daha az dakikanın geçtiği. Yani dört saatimiz zaten vardı. Bir de beş yüz on sekiz bölü on bir dakika daha geçmiş. Yani dört saat beş yüz on sekiz bölü on bir dakika geçmiş. Doğru seçenek Edirne. Bir saat kulesindeki yelkovanın uzunluğu yüz yirmi santimdir. Bu yelkovanın ucundaki bir böcek yirmi dakikada kaç santimetre yol alır? Şimdi şöyle bir saat olduğunu düşünelim. Bu da bizim yelkovanımız. Yelkovanın uzunluğu yüz yirmi santimmiş. Yani buraya yüz yirmi santim yazdım. Burada bir tane böcek var. yirmi dakika sonra bu yelkovan ne kadar mesafe yol alır? Bildiğiniz gibi bir dakikada altı derece yol alıyordu. yirmi dakika geçmiş. yüz yirmi derece hareket edecek yelkovanımız. Yani yelkovanımız nereye geldi? Buraya geldi. Burası kaç? yüz yirmi derece. Bizim böceğimiz ne kadar yol mesafe etti? Buradan buraya kadar geldi. Yani şu yayın uzunluğu kadar hareket etmiş oldu. O zaman o yayın uzunluğu nasıl buluruz? Çemberin çevresi iki pi r idi. Tabii ki bu tamamı değil. Bölü üç yüz altmış çarpı yüz yirmi derece yapacağız. Rakamları yerine koyarsak iki pi r yüz yirmi idi. Bir de burada yüz yirmi derece bölü üç yüz altmış derecemiz var. Bu işlemi yaparsak üç yüz altmışta yüz yirmi sadeleşti, üç kaldı. üç de yüz yirmi sadeleşti. Yukarıda kırk kaldı. iki pi ile de kırkı çarptığımız zaman seksen pi santimetre yol alacaktır bizim böceğimiz. Doğru seçenek Denizli.